Merhaba arkadaşlar. Şimdi size burada kısaca Linea arka kapı hopörler montajını anlatacağım. Arka kapı soketini söktükten sonra şuradan kontrol ediyoruz. Yeşil siyah ve şu arka taraftaki yeşil olan kablo hopörler kablosu. Bunun karşı tarafındaki sokette ise o pimlerin geçeceği yuvalar boş. Bunlara kendim şöyle bir çözüm buldum. Bakır kabloyu döverek şöyle bir pim yaptım. Arka tarafına da şu şekilde montajını yaptım. Birazdan bunu sokete takıp ses gelip gelmediğini kontrol edeceğim. Başarılı olacağını da umuyorum. Sonucu hep beraber izleyeceğiz arkadaşlar. Şu yuvalarda hoparlörün geleceği yerlerde şu şekilde plastik bir parça var. Bunları söküyoruz. Kabloları bu kısımlara takacağız arkadaşlar. Bir tanesi burada, bir tanesi bu köşe. Bu şekilde de hoparlörümüzü yerleştirdik arkadaşlar. Bağlantılarımızı yaptıktan sonra soketi de yerine taktık. Ses verip de denedik. Gayet de güzel çalışıyor. Başarılı bir sonuç oldu. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenip paylaşırsanız sevinirim. Faydalı olacağını da düşünüyorum.